Namazın anlamı ve hareketleri. Hareketlerinin manaları. Namazdaki her hareketin derin bir anlamı ve amacı vardır. İşte bazı önemli hareketlerin manaları. Kıyam, ayakta durma. Allah'a karşı saygı ve huşu içinde duruşu sembolize eder. Rükû, öne eğilme. Allah'ın büyüklüğü karşısında alçak gönüllülüğü ve kul olduğunu kabul etmeyi ifade eder. Secde, yere kapanma. Allah'a tam teslimiyeti ve ondan başka ilah olmadığını kabul etmeyi gösterir. Kade, oturma. Düşünmeye, tövbe etmeye ve Allah'a yakınlaşmaya vakit ayırmayı ifade eder. Sucud, secdeye gitme ve kalkma. Allah'a yaklaşma ve ondan uzaklaşma arasındaki sürekli mücadeleyi simgeler. Bu hareketlerin yanı sıra namazdaki diğer tüm hareketlerin de belirli anlamları ve amaçları vardır. Namazın sadece fiziksel bir ibadet değil, aynı zamanda ruhani bir yolculuk olduğunu unutmamak önemlidir. Namazın genel anlamı Allah'a yaklaşmak. Namaz kulun Allah'a en yakın olduğu ibadettir. Gündelik hayattan kopmak, dünya telaşından uzaklaşıp Allah'a yönelik bir fırsattır. Ahlaki temizlenmek. Namaz kişinin iç dünyasını temizleyerek ahlaki gelişimine katkı sağlar. Sabır ve disiplin kazanmak. Belirli vakitlerde namaz kılmak kişiyi sabır ve disiplin kazandırır. Unutma, namazın en önemli amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bu nedenle namaz, namaz kılarken içtenlikle Allah'a yönelmek ve onun huzurunda olduğunu hissetmek gerekir. Faydalı olabildiysek ne mutlu bize arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.